Merhaba sevgili balıklar. Sosyal yönünüzün güçleneceği ve sizi her türlü sosyal faaliyete yöneltebileceği bir dönemdesiniz. Bugün özellikle de belli hedefleri olan sosyal grupların çalışmalarına destek olabilirsiniz. Toplumsal konularda oldukça hassas davranabilir, aktif görevler alabilirsiniz. Bugün 16 Kasım 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay sabah saatlerinde Koç Burcu'ndaki Uranüs'le kare açı yapacak. Güne huzursuz ve heyecanlı başlayabiliriz. Ani gelişmeler bazı planlarımızı değiştirmemize neden olabilir. Öğle saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Daha iyimser ve pozitif enerjiler ruhsal olarak rahatlatabilir. İş ve kariyer konularında verimli ve başarılı sonuçlar alabiliriz. Çevremizden maddi manevi destek bulmamız da mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Akrep Burcu'ndaki Güneş ve Merkür'le uyumlu görünüm yapacak. Duygu ve düşüncelerimizi iyi ifade edebilir, verimli anlaşmalar yapabiliriz. Ay 22.53'te boşluğa girecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.